Merhaba <clears throat> İbrahim ve yanında Emre var.
Oha uzak. Kha'Zix buldu.
Ha?
<laughs> Ooh, very funny.
Very funny montaj.
Aynen. Büyük YouTuber'sın yani.
Aynen. Oğlum ben YouTuber Enes Batur bana 100.000 defa sokağa çıkartırım mı?
Vales var ya Vales. 100.000 defa ağzıma alırım demesi.
Neye?
<laughs> Ne diyor salak soruyor.
<laughs> Enes Batur'unkini mi?
Evet.
<laughs> Komik mi şerefsiz ha? Gözlerimin içine bak, gözlerimin içine ha? Şerefsiz. Fua! Komik mi lan? Adam akşam akşam delirtmeyin oğlum bak, gündüz vakti. Evet, FaceUp TR Prime ile 3 TL yollamış, dememiş ki abi nasılsın?
<laughs> Adam üflesen ölecek.
Üf.
Öldü.
Bruno'nun kasırgasını kime sokayım? Keşke ondan benim oyuncağı olmasını isterdim. Kafalarını kopartıp bağırsaklarını çıkartırdım. Bizde bir tane ezan okuyan.
Hadi be! Oğlum bu şey ne diyecektim? Kha'Zix neden uzaktan dövüşüyor? Ha, artı 200 saldırı menzili sağlar diyor. Ha. <laughs>
O ezan okuyan saat var ya. Sanırım o videodan sonra nazar değdi.
Abi.
Parçalandı oğlum o.
<laughs> Ama böyle
Yerle bir oldu oğlum. 10 kere, 100 kere, 1000 kere. Aa, tuttu fırlattı kalbimi. Ezdi üzdü çiğnedi. Zamanla geçer dedi. Puh, zamanla zamanla.
hayır.
Lan LGBT pis, LGBT pis. Oğlum adama LGBT pis dedim, efendim diyor. Geldim Emre geldim. Oha! Aa! Ruhunu teslim ediyoruz. <laughs> Pasif misin de, eksi misin artı mısın?
Koronavirüs var ya.
Seni siktin. <laughs>
Korona borona işlemez bize.
Kardeşim.
Aaaa! Yarrağını sikeceğim şimdi seni.
Bak bak uzaktan dövüşüyor bak. Bak iyi izle bak. 3v1 bak.
Hayır hoplatma.
Oo!
<laughs>
Bizi tıklayalım.
Boji boji ya Yasin Diri. Hadi bize şarkı söyle. Azar azar kader bize ne yazar.
Böyle bir yayıncı olacağım ben de. Söyle lan emir veriyorum her şey oluyor. Neden? Çünkü param var.
Götüne kazık girmiş gibi bağıracaksın. Böylelikle insanlar mutlu olacak.
Ha duydum aynen. Sokacağım bak şimdi, hazır mısın? Geliyor mu ses?
Videodayken sok. Ahlayan karı var ya, bağırıyor. Hadi hadi ahlayan karı.
Öyle beleşe beleşe ahlanmıyor.
Hakkımızda hayırlısı olsun. Diyorum ki birinciyi siktim, hadi eyvallah.
Ne haber müdür? Anan nasıl? Anan ne yapıyor?
Ver ya ver, ver ya ver, ver ya ver.
Görelim nasıl oluyor.
Heyecan yapma, heyecana gerek yok.
Yap hadi yap. Risk almak iyidir. Çabuk çabuk çabuk.
Ne
Bilmem o kim eş 3. seviye yapmış. Eşe ne olmuş öyle? Hadi hadi.
Çek çek çek.